İyi günler değerli izleyicilerimiz. Adnan Oktar'la sohbetlere başlıyoruz inşallah. Adnan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne oldu?
Hocam ayakkabılar ağlıyor yine.
Yok ya, siz gözünüzde büyütüyorsunuz Allah aşkına, bir şey yok.
<laughs>
Maşallah.
Normal.
Nefistir maşallah.
Ha? Normal pabuç, bir şey yok bunda.
<laughs>
Yani ne dikkatini çekti de öyle şey yaptı?
Bir kere
Parlaklığı hocam.
Parlaklık. Ayakkabısı parlak o, bir şey yok.
Sanki kendinden ışıklı gibi hocam.
derisi ve rengi.
Derisinin rengi.
Evet, derisinin rengi çok orijinal.
Hayır. Sen buraya bir gelsene. Ayakkabılar cayır cayır parlar. Öyle iltifat olmaz. Buraya gel bak. Neymiş?
Hocam maşallah derisi çok kaliteli, o yüzden cayır cayır parlıyor maşallah.
Bak daha ya bak, parlama kısmı önemli değil. Bütün ayakkabılar parlar.
Yani şimdi yakından bakınca daha farklı oluyor.
Yani en çok dikkat çeken ne olmuş oluyor?
Derisinin
Derisinin kalitesi olan
Geç kayboldu. <laughs> Anlaşıldı olay.
Ama hocam hayvan şu an daha mutlu bence hocam.
<laughs> Aferin. Maşallah. Yerini bulmuş diyorsun.
İnşallah.
Sevgi cennet nimetidir diyelim.
İnşallah.
Etiket o şekilde olsun. Sevgi cennet nimetidir. Evet. Dinliyorum.
Meclis Başkanı İsmail Kahraman, laiklik yeni anayasada olmamalıdır şeklinde bir açıklama yapınca pek çok kişiden AK Parti ve Meclis Başkanı'na büyük tepki geldi Adnan Bey.
Ya hocayı anlamıyorlar. Hoca çok efendi, aklı başında bir insandır. O çok dürüsttür. Kıymetini de bilmiyorlar. Çektiği çileleri de bilmiyorlar bazı kişiler. Nasıl şanlı bir tarihi var ondan da haberleri yok. O insan lafını sözünü düşünerek söyler. Düşünmeden söylemez. Orada onun kastettiği laikliğe bir tanım getirelim diyor.
Evet.
Adam mesela Allah diyor, ya bu laikliğe aykırı diyor. Selam diyor, bu da laikliğe aykırı diyor. Bunlar olmasın diyor. Anlatmak istediği bu. Yani konuya dikkat çekti önce, sonra meramını anlatmış oldu. Konu bu. Yani laiklik dinsiz de rahat edecek, Hristiyan da, Musevi de rahat edecek, Müslüman da rahat edecek, İnançlarına ilişmeyeceksin.
Kimse kimseye zorlayıcı ve baskılayıcı olmayacak. Laikliğin anlamı budur. Herkesin hayat tarzı özgür olacak. Müslümanın da Hristiyanın da. Ama tabii birinin hürriyetinin bittiği yerde birinin hürriyeti başlar. Efendim, hürriyetler çatışmayacak. Yani mesela terörist olmanın hürriyeti olmaz. Zulmetmenin hürriyeti olmaz. Ahlaksızlığın hürriyeti olmaz. Pislik yapmanın, alçaklığın hürriyeti olmaz. Ama dindar hür olması lazım. Ateist de hür olması lazım. Hocamızın anlatmak istediği budur. Çok değerli bir insan o. Düşünerek hikmetle konuşur. Dolayısıyla birden yaygara tarzında veya daha düşünmeden, anlamadan ani çıkışlar tarzında konuşmak doğru olmaz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da devletin bütün inanç gruplarına eşit mesafede olduğunu söyledi.
Efendim?
Cumhurbaşkanı Erdoğan da devletin bütün inanç gruplarına eşit mesafede olduğunu söyledi.
Ha, konu bu işte. Kastedilen budur. Yoksa laikliği zaten hükümet bütün gücüyle koruyup kolluyor. Her inanca saygılı, her inanca karşı eşit mesafede olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hükümeti bu yönde suçlamaya kalkmak çok yanlış olur. Laiklik zaten Kur'an'ın temel özelliklerinden bir tanesidir. Kur'an'da hakim düşüncedir laiklik. Bak, sizin dininiz size, benim dinim bana diyor. Laikliğin kısa özetidir işte. Kur'an'da ayet bak. Sizin dininiz size, benim dinim bana. Çok kısa, hikmetli laikliğin açıklaması. Yani ben sizin dininize karışmam, siz de benim dinime karışmazsınız. Ve beraber yaşarız. Bu. Dolayısıyla hükümette, Tayyip Hoca'da, Sayın Meclis Başkanı'nda garip bir çıkış beklemek yanlış. Evet.
Sayın İsmail Kahraman'ın açıklamasını okuyabilirim Adnan Bey.
Evet, dinliyorum.
Şöyle söyledi. Yeni Türkiye Sempozyumunda şahsi düşüncelerimi ifade ettim. Konuşmamın bütününde 1937 yılında anayasaya kelime olarak derc edilen laikliğin tanımının yapılması gerektiğine vurgu yaptım. Net bir biçimde tarif edilmeli, istismar edilmesine önüne geçilmelidir.
İşte bu kadar. Evet. Makul akıl budur.
Evet.
Makul düşünce budur. Yoksa hükümet zaten laikliğin garantisiyle hükümet oluyor. İster mi laikliğin kalkmasını? Küfürde özgürlük yoktur. İslam'da özgürlük vardır. Mesela bak, müşrikler peygambere müsaade etmiyorlardı. Özgürlük var mıydı? Yoktu. Firavun'da özgürlük var mıydı? Yoktu. Nemrut'ta özgürlük var mıydı? Yoktu. Ama Resulullah <clears throat> zamanında sallallahu aleyhi ve sellem özgürlükler tamdı. Hristiyanlar da serbestti, Museviler de serbestti. Ayrıca sevgi ve şefkat görüyorlardı. İlgi alaka görüyorlardı.
Her konuda korunup kullanıyorlardı. Ama Firavun ezim ezim eziyordu herkes. İslam sokağın kurallarını kaldırır. İnsanların çıkarttığı kuralları kaldırır. Çok sade bir dünya meydana gelir. Alabildiğine özgür olur insan. Her konuda özgür olursun. Halbuki şimdi toplum kuralları var değil mi? Toplumun çıkarttığı ahlak kuralları var. Sistemler var. Adaplar var. Düşünceler var. Halbuki Kur'an bunların tamamını kaldırıyor. Sadece Allah'ın hükümleri kalıyor. Helaller, haramlar içerisinde insanlar alabildiğine özgür oluyorlar. Kendi kafasına göre bir şey çıkartamıyor insanlar. Ama şu an toplumun kurallarına bakın dünyada. Akıl almaz kurallar var. O kuralların içinde boğulup kalıyor insanlar. Genç kızlar, delikanlılar adeta sarhoşa dönüyor kuralların içerisinde. Ama İslam'da bu yok. İslam'da alabildiğine özgürlük vardır. Sadece helaller ve haramlar vardır. O kadar. İnsanlar alabildiğine özgürdür. Yani toplum baskısı yoktur İslam'da.
Allah Kur'an'da elçiyi tarif ederken, işari manada da Mehdi'yi tarif ederken onların ağır yüklerini ve üzerlerindeki zincirleri kaldıran diyor.
Evet. Tabii ki işte kastedilen budur. Evet. Tamam, başlayın.
Akreplerin çok farklı özellikleri var. Mesela akreplerin bugüne kadar biz bazı özelliklerini biliyorduk. Bacakları çok hassas. Bacaklarında çok hassas alıcılar var. Ve kumun üzerinde durduğunda çevreden gelen bir düşmanı veya avlayacağı bir canlı hareketini hemen fark edebiliyor. Çünkü kumda canlı çok küçük de olsa gelen, hareket eden canlı kumda mutlaka küçük de olsa titreşim meydana getiriyor. Akrebin de bacaklarında çok hassas alıcılar var. Titreşimin nereden, hangi yönden, ne taraftan geldiğini tespit ediyor ve hemen ona göre konum alabiliyor. Şimdi yeni bir özelliği daha bulundu akreplerin. Çok usta bir mimarlarmış aslında akrepler. Bilim adamları, araştırmacıları ortaya koydu. İsrail'in Negev çölünde akreplerde araştırma yapıldı. Orada da akreplerin resimde gösterebiliriz. Yuva inşa ederken çok farklı bir yöntem izledikleri ortaya çıktı. Önce suya, zemine dik ve kısa bir oyuk açıyorlar. Daha sonra o oyun altından, yani küçük bir labirent gibi suya paralel ve uzun bir koridor açıyor. O koridorun da sonunda tekrar suya dik ve küçük bir oyuk açıyor. Yani bir giriyor aşağı, paralel ilerliyor suyun altında bir labirent gibi, sonra tekrar bir oyuk, yuvası orası oluyor. Onu da akrep soğukkanlı bir canlı olduğu için gece avlanmaya çıkmadan önce o koridoru vücut ısısını arttırmak için kullandığı ortaya çıktı. Orada vücut ısısını arttırıp daha sonra avlanmak için suya çıkıyor. Bunu da araştırmacılar erimiş alüminyum dökmüşler o deliğe, o akrebi yakaladıktan sonra. Ve onu daha sonra 3 boyutlu yazıcılarla ve lazerle incelemişler. Onun da harika bir mühendislik olduğunu, harika bir mimarlık olduğunu, mimar özelliği olduğunu ortaya koydular. Şimdi bunun canlı tabii ki kendisinin yapması, ilkokula gitmemiş, ortaokula gitmemiş, mimarlık eğitimi almamış bir canlının kendisinin yapması mümkün değil. Allah'ın ilhamıyla hareket ettiğini burada yine anlıyoruz biz akreplerin.
Maşallah. Aferin. Güzel anlatıyorsun.
Maşallah.
Bu anlatım tarzı güzel. Kısa, özlü, anlaşılır.
Homoseksüellik de adam birbirini kirletiyor. Çok utanç verici bir şey bu. Çok çok çirkin bir fiil. Allah utanmaz bir fiil olarak, bir hayasız fiil olarak belirtiyor bunu. Ve fahişelik olarak belirtiyor. Fuhşiyat olarak belirtiyor. Bunu yapan adama bir insan tavır alırsa, yani tavır alırsa konuşmak istemeyebilir. Efendim işini yapmak istemeyebilir. Görüşmek istemeyebilir. Zorla sen onu nasıl görüştürüyorsun ya? Bunun sonu nereye var? Buna karşı kesin tavır alınması gerekiyor. Böyle şey olmaz. Kahvemiz geliyor değil mi? Çağırdıklarımız bir an önce gelsinler. Kimler var başka gelecek? Geç Koç Yiğit. Kaç metreydi boyun?
1.90 hocam.
Hay maşallah. Aslan. Tam Osmanlısın. Otur. Fikri. Renk cümbüşü gibi ya maşallah. Bir de sarı marı kahverengi falan da olsa daha iyi olacak. Evet dinliyorum.
Hayvanların aile saadetini gösteren çeşitli resimler var.
Bakayım. Ama bura tam aile saadeti hakikaten. Ama bu felaket şeker.
Evet, bu kadar.
Bu resimler önemli. Bunları bir daha gösterelim.
Tamam.
İnşallah.
Kaplan yavrularını beslenme halinde gösteren bir video var.
Bakayım. Bu nedir lan? Oh abisi yesin bunları. Oh. Oh abisi yesin bunları. Oh. Cılak cılak. <laughs> Ya bunlar süt müt de yetmez yani.
Etiketimiz 7 numara Adnan Bey.
Efendim?
Etiketimiz 7 numara.
Güzel.
Sevgi cennet nimetidir.
Evet dinliyorum.
HDP eş başkanı Selahattin Demirtaş, AK Parti'nin ne şekilde olursa olsun devrilmesi gerektiğini söyleyerek erken seçim olur, başka bir şey olur. AK Parti'nin ya durdurulması ya da devrilmesi lazım dedi.
İşte tamam öyle olacak. Bir evrilme var, bir devrilme var. Evrilme, evrim anlamında. Yani devrilme dev olma. Büyük olma. Dev olacak tabii. Büyüyecek, gelişecek. Millet de geliştiriyor zaten. Devrilme demokratik yöntemlerle olur. Hukuklu olur, kanunlu olur. Seçimli olur. Seçimle çıktığında sen devriliyorsun.
AK Parti iktidar oluyor. %52 oy var. Neyi kastediyor devirmekten? Onu söylemesi lazım. Kim devirecek? Nasıl devireceksin? Devirme değil ki, yani iktidardan gitmesi gerekir dersen seçimle. Devirme lafı biraz acayip bir laf. Her yere gidecek gibi laf. Lastikli bir laf. Olmaz.
Dokunulmazlıkların kaldırılması konusuyla ilgili de konuşmuş Demirtaş. Bu iş tereyağından kıl çeker gibi olmayacak. AK Parti bunun siyasi olarak faturasını, bedelini ödemek zorunda kalacak demiş.
Bir daha.
Selahattin Demirtaş dokunulmazlıkların kaldırılması ile ilgili bu iş tereyağından kıl çeker gibi olmayacak. AK Parti bunun siyasi olarak faturasını, bedelini ödemek zorunda kalacak dedi.
O nasıl olacakmış?
Sadece laf olarak söylüyorum.
Evet. Her şeyi demokratik ölçü içerisinde yapmak lazım. Evet, dinliyorum.
Tavşan ve köpek videosu vardı.
Göreyim. Ne yaptığını farkında değil o. <laughs> Bak, o bakıyor etrafına. Bayağı şeker. Hocam harika yakışıklısınız diyor Necla Belçika'dan. Siyahlar size çok yakışıyor diyor. Tolga Ankara. Tolga senin yolun anladığım kadarıyla yanlış bir yol. Evet, dinliyorum.
Bir video gösterelim mi?
İştah çok şahane. Oh, afiyet olsun. Allah yani çok abartılı şekilde sevimli yaratıyor. Yani normal bir sevimlilik değil. Şimdi beyler iyi. İlim meclisini kurdunuz. Şimdi yine aşağı inim, devam edin bakalım, dinleyeceğim sizi. Oraya ziyaretinize de geleceğim. Haydi bakalım. Hanımlar da bayağı güzel şeyler anlatıyorlar. Aferin, çok güzel. Kur'an'dan, benden, kitaplardan, evet, Resulullah'tan. Var mı Fikret göstereceğim bir şeyler?
Bir kuyruğunu ısıran köpek var, onu göstermek istiyorum.
Bakayım.
O eğlence arıyor. <laughs> Bayağı şeker, bal.
Bugün de yayınımızın sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.